Gündüzün şerri gecenin hayrından iyidir. Gece kalkmak, gecenin ibadet etmek hakikaten vücut açısından da rahatlatıcı. Yattıktan sonra daha huzur verici. Geceliğin kalkmayınca insan vücudu daha fazla eklem ağrıları çekmekte. Gecenin başka hayırları, şerleri var tabii ki. Hadis-i şerifte gündüzün şerri gecenin hayrından iyidir diye. Yani yalnız gece bereketlidir de şöyle ki Allah'ın rahmet sıfatı var. O Rahmandır. O Rahim'dir. Yalnız Rahman olduğu için geceliğin de rahmeti yeryüzüne dağılmakta, yağmakta. Kimler uyanıksa bunlar nasiplenmekte. Diğerleri daha az, daha az nasiplenmekte. Bunu şeye benzetebiliriz. Manisa mesir macunu yüksekçe bir yere çıkan insanlar aşağı doğru atarlar. Aşağıda insanlar elleriyle kaparlar. Yalnız bazı gözü açıklar şemsiye götürürler. O şemsiyeyi ters çevirirler. Şemsiyeyle toplarlar. Bol bol toplarlar. Geceliğin de kimler uyanıksa onlar şemsiyeyi açmış gibi toplarlar. Uyuyanlar daha az nasiplenirler. Belki de hırsızlar bile gece uyanık oldukları için buradan nasiplenirler. Gece insanda ilham da açıktır. Bazı düşüne düşüne bulamayacağınız şeyleri gece bulabilirsiniz. Alakası yok ama kimin aklına gelir üzümü kaynattığınızda içine beyaz bir toprak attığınızda pekmez olur. Başka bir şey atarsanız olmaz da illa o beyaz toprağı atmanız gerekir. Bu pekmez yapar. Bunun gibi ilhamla bulunacak şeyler geceliğin oluşur. Bu da belki Allah'ın rahmet sıfatından, Rahmanındandır. Yalnız akşam ezanından sonra dışarı çıkmak uygun değildir. Akşam namazı için, yatsı namazı için gitmek iyidir. Onun haricinde mümkün mertebe geceliğin çıkmak, dolaşmak uygun ve hoş değildir.
Eğer mümkünse geceleyin yatsı namazından sonra uyumak daha iyidir, eftaldir. Uyanık kalmak vücudun, nefsin hakkını vermemektir. Onun, onların da vücudunda bir hakkı vardır. Dinlenmektir. Böylece vebale, vücuda karşı vebale girilmiş olur. Dinlendirilmediği için. Gece ibadet ve tefekkür vaktidir. Düşünme vaktidir. Ne, neden, niçin diye. Bir hadis-i şerifte de şöyle buyurmakta Efendimiz Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem. Siz gece kalktığınızda mübalağa edin. Ses çıkartın fazla, yani gerekeninden daha fazla ses çıkartarak hareket edin. Zira bu evde bulunanları kaçırır. Sadaka Sofya. Evet. Gece bir taraftan da tek kaldığınız için de rahattır. Hadi hayırlı geceler.